Verilen algoritmada C ve E sayılarının ekokunu istemiş bizden. Hemen algoritmamıza bakalım. C sayısı burada yer alırken E sayısı yine biraz aşağıda yer almış. Buraya baktığımızda C sayısının çarpanları yani 3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5. Bu C sayısına eşit olacak. E sayısına bakalım. E sayısının çarpanlarını yazarsak şu kısımdan 3 çarpı 5 çarpı 5. Şimdi dikkat edersek 3 çarpı 5 çarpı 5 zaten C'nin çarpanlarından biri. Yani C E'nin bir katı. Birbirinin katı olan sayılarda EKOK büyük olan sayıya eşitti. Burada ekokumuz C sayısına eşit olacak. Bu sayıları çarptığımızda yani 3 kere 3 9, 5 kere 5 25, 9 kere 25 225 yapacaktır. Bu da A seçeneğinde verilmiş.